Ne yapıyorsun?
Ee, abinin omurilik sıvısından örnek alıyorum.
Canını acıtmıyorsun değil mi?
Hayır, bu canını acıtmaz ama ona ne olduğunu bulmamıza yardım edecek bir şey. Kardeşin nerede?
Okulda.
Hmm. Sen niye okulda değilsin?
Gitmeyeceğim ben.
Öyle mi? Neden?
Baksana abimin haline. Annemle babam öldüğünde abim bizim için okulu bıraktı.
Şimdi de ben bırakacağım diyorsun, öyle mi?
Evet.
Cemre, sana e, kötü düşünmeyi yasaklıyorum. Abine hiçbir şey olmayacak. Sen de okuluna geri döneceksin. Yalnız sana tavsiyem derslerini kaçırmaman. Çünkü o zaman ödevlerin birikir.
Sana yardım edebilir miyim?
Olur. Geç bakalım öyle. Abinin dizlerini çek, göğsüne doğru biraz yaklaştır. Yavaşça. Yavaş. Sıkı tut. Çek, çek, çek. Tamam. Sıkıca tut şimdi, tamam mı?
Hemşireler sadece böyle şeyler mi yapıyorlar? Ben de okulu bırakıp çalışmaya başlayabilirim.
Yok, hemşireler çok daha fazlasını yapıyor ama Ateş Hoca burada her şeyi bizim yapmamızı istiyor.
Abim ölecek mi?
Kimse ölmeyecek.
Hiç kimse mi? <laughs> Yani dünyada hiç kimse ölmeyecek mi? <laughs> Ne güzel.
O anlamda söylemediğimi biliyorsun.
Ama bazen kötü şeyler olabiliyor. Babam çok içki içerdi. Annem de içme, bak kaza yapacaksın derdi. Babam da dinlemezdi. Bir şey olmaz derdi. Ta ki o kaza olana kadar. Yani eğer abime kötü bir şey olacaksa buna hazır olmak istiyorum.
Abine bir şey olmayacak.
Tamam.
Hadi gel yanıma. Abini döndürelim. Tut bacaklarından çok yavaşça, tamam mı?
Hı hı.
Tamam be. Bunlarla da olmuyor ki.
Geçmiş olsun hocam.
Ya. Ne biçim ya? Adamı yavaşlatıyor vallahi.
Hocam geçmiş olsun.
Çok güzelmiş hocam, çok yakışmış.
Beğendin mi?
Hı hı.
Üç ayaklı.
Hocam benim babaannemde bunun dört ayaklısı var. Tek fark iki elle tutuyorsunuz. Yani isterseniz sizin için bir sorayım. Bir yedeği varsa size hediye edebilirim.
Evet. Şimdi bırak sen babaanneni babaanneni de eve gittiniz mi? Ne buldunuz anlat bakalım.
Hocam evde hiçbir şey yok. Sadece sefalet. Ha bir de aç bir kara kedi vardı.
Beslediniz mi kediyi?
Verdim mamasından.
İyi bırak hadi önündeki testi.
Mehmet'te osteomiyelit var. Yani gıda kaynaklı toksinler konusunda yanıldın. Zeynep, sen de elindekini bırakabilirsin. Çocukta frengi var.
Emin misin? E, Eikenella da pozitif ama.
O zaman ikinizden biri çok fena çuvalladı.
Mümkün değil.
İmkansız.
Veya düşündüğümüzden daha fazla hasta. Sen de bitir bakalım o testi. Bir sorunun iki doğru cevabı olabilir mi?
Üç olabilir yani, öyle mi söylüyorsunuz?
Olabilirmiş. Mümkünmüş. Botulizm için de pozitif.
Bu suratın hali ne?
Sen kendi suratına bak.
Benim suratım ne kadar kötü olursa olsun. Senin suratın daha çirkin. Cemre,
Efendim abi.
sana önemli bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Abi. Yardım edin, abime bir şey oluyor. Abime bir şey oluyor.
Çocuğu dışarı çıkar çabuk.
Abime bak.
Al bakalım. Korkmuyorsun değil mi?
Korkmuyorum.
Sen cesur bir kızsın.
Çocuk gibi davranma bana.
Anlaştık. Söz.
Kazadan sonra anneannem insanın hayatına sadece bir defa kötü bir şey gelir demişti. <laughs> Ama sonra o da ölmüştü.
Ee, Cemre, hayat keşke anneannenin söylediği gibi hakkaniyetli olsa. Ama değil. Bazılarımızın payına kaldırmakta çok zorlandığımız acılar düşüyor. Bazılarımızın hayatı çok daha zor. Çünkü hayat adil değil. Haksızlık mı bu? Evet, haksızlık. Hem de çok büyük haksızlık. Ama bu vazgeçeceğimiz anlamına gelmiyor. Tıpkı abin gibi. Senin abin çok güçlü biri. Gücünü senden ve Barış'tan alıyor. O yüzden sen ne kadar kuvvetli durursan abin hayata o kadar dört elle sarılır. Bunları seni teselli etmek için söylemiyorum. Gerçekler bunlar. O yüzden sil o gözyaşlarını, tamam mı? Geçecek. Sana söz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.